Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Mutlaka bir fotoğrafı vardır bir yerinde. Onu kaldırtma. Bir kadın seni seviyorsa uyumadan önce dua ediyordur. Senin adınla başlayan dualar ve biten senin adınla. Onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa sana zarar veremez. Yalnız genç adam, kadınlar vazgeçtikleri adamlara acımayı da beceremez bu da kalsın aklın. Bir kadın seni seviyorsa, koklayarak öper seni. Seni seven bir kadın, sevdiği kadar sarılabilirse sana, vallahi kemiklerin kırılır. Ve bir kadın seni seviyorsa, sen ne kadar güçlüysen, o kadar güçlü hisseder kendini. Onu yanıltma. İlk darbede yere çakılma oğlum. İlk imtihanda, sınıfta da kalma. Ve asla ama asla araya umutsuzluğu sokma. Orasıdır kadının şah tamarı. Umudu kesiliyen vazgeçip siktir olup gider kadın. Sevmekten, beklemekten, özlemekten, ulan hatta dua etmekten. Can kaçar, yakalayamazsın. Falan filan sonra bilirsin ya. Sen sen ol, o kadını satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder. Hem birazdan boğazına yapışacaksınızsın, hem görürsün gözlerindeki korkuyu. Kadınlar susmaz genç adam, susmuş kadın, gitmiş kadındır. Susmuş bir kadın için bitmiş bir adamsındır. Bu kadınların değişmez ve değiştirilmesi teklif bile edilemez olan maddelerinden biridir. Kadın olmanın altın kuralıdır artık o kadının üstüne alınamazsın. Sahip çıkmadığın kadına ehaliyle hesap da soramazsın. Kadınları bomba gibi düşün genç adam. Yanlış kabloyu kesersen onunla birlikte sen de patlarsın. Bak oğlum bu hayatta her şeyi alırsın. Yalnız seni seven kadının yoktur diyeti. Seni her şeye rağmen sevebilen kadını satın alamazsın asla. Cüzdanın kilo kaybettikçe sevgilere eksilen sevgililerin olur en fazla. Bir şey daha var ki, kuştur kadın ve bir gökyüzü vardır her kadının. Öyle bir hava olmalı ki adamın, senden göçmediği için onu dondurmamalısın. Bunu bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş kadının, başka bir gökyüzünde kahkaha atışını duyulacağını